Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte car parking videosu. Arkadaşlar Tofaş'la yapacağım bu sefer. Durun. Kameramı açtım. Şimdi bana öyle bir şey. Mr. Beast. Arkadaşlar Mr. Beast'le video çekeceğim. Arkadaşlar Elman 562 biliyorsunuzdur. Şimdi ismini değiştirdi. Tam onu hiç görmedim tam. Arkadaşlar o benim sınıf arkadaşım. İsterseniz onunla bir ara yakışıklı güvenlik videosu çekebiliriz isterseniz. İsterseniz beğenin. İlk önce Enes Brovex yaptı. Sonra da Elman 562 yaptı. Arkadaşlar onun gerçek adı Enes Brovex. Ay Enes Gökçe. Nereli? Tokatlı. Gerçekten Tokatlı. Arkadaşlar böyle yakışıklı güvenli böyle onu yapınca bayağı bir izlemişsiniz, beğenmişsiniz. Sizlerden çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. İsterseniz inşallah bu iş paylaştığım car parking videoları da çok izlenir arkadaşlar. Bir sonraki de eğer ki abone olursanız, eğer ki 50 abone olursak Mete Kayagil izleyeceğiz. Efekan'ın PUBG hayali ve Efekan'ın sünnet oluşunu izleyeceğiz. Anne adam bana dedi ki 1 kilo az dedi. Oradan. Oh be, arabası gitti. Oğlum benim arabam daha iyi.
Hadi kardeş ben gidiyorum. Kardeşim. Ailemize hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar eğer ki 60 abone yaparsanız beni, şimdi 50 abonede ne yapacaktım lan? 50 abonede FK'nın sünnet oluşu ve FK'nın PUBG hayalini izleyeceğiz ve Mete Kayagil'in videolarını. Eğer ki bir de 100 abone yaparsanız yemin ederim ki söz veriyorum, Elman 562 ile video çekeceğim. Ve arkadaşlar sizin için bir drift atacağım. Drift atalım. Sizin için bak. Bak şimdi dumanlar çıkacak bak. Aa, çıkmaya başladı. Heh arkadaşlar 100 abone olursak Car Parking'i bitiriyorum ve PUBG'ye başlıyorum arkadaşlar. PUBG'ye başlayacağım. Arkadaşlar mahalleye gittim. Arkadaşlar bir baktım adamlar bakıyorum PUBG oynuyor. Ulan. Anne! Anne! Sos yapıyorsun değil mi? Anne bana tost yap! Tostu canım çekti. Neyse arkadaşlar biz kaldım. Tamam. Neyse arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edelim. Vay eşeğoğlu eşek. Arkadaşlar az önce yabani güvercinin oraya gittim. Çok gördüm inmedi ya. Oh, Honda Civic. İçinde biri var mı? Var ya. Tabii gördük mü güzel arabayı. Şimdi şunlara bir şov yapayım. Gelin lan piste. O bir tane araba.
Piste gir, piste gir. Şimdi bana. Şunları bir ara gazlayalım şunları. Şurada sür. Yol. Allah. Bizim tamirci Ali Usta'ya gideyim ya. Ben gidiyorum bizim tamirci Ali Usta'ya. Sağ çek, sağ çek, sağ çek. Arabayı stop et. Konumlara gir, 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 gir. Abi buraya benim gelmem lazım. Abi heyran. Şimdi dur konuma bakamam o zaman. O da gelsin şuraya koyayım. Tamirci Ali Usta'ya gidiyorum arkadaşlar. Bir de benzinciye gideyim. Benzin az kaldı.
Tamir gelsin dedim ya.
Sik. 200'lü basar mıyız ki ya? Neyse ben tamirci Ali Usta'ya gideyim de Ali Usta yapar. Bir kupa kasmak. Bir de benzin alayım. Ya tamam ya. Bir benzin alalım.
Gel lan buraya gel. Gel lan. Gel. Gel. Gelsene oğlum. Hadi. Lan. Lan ben tamirci Ali Usta'ya gidiyorum. Arkadaşlar kardeşlerim dizisine çağırdılar da gitmedim. Lan bu mu? O dönelim. Abi benim tamirci Ali Usta'ya gitmem lazım ya. Burada olması lazım. Ali Usta. Ali Ustam neredesin ya? Ya neredesin ya?
Ya bu burayı diyor ya. Abi Ali Ustam neredesin? Vallahi burada. Ali Ustam dükkanımı değiştirdin ya. Boşuna beni buraya getirtmişsin ya. Ya vallahi küseceğim ya. Lan çık lan sen de. Lan nasıl kalkıyor ya? Ali Ustam arabamın ağzına sıçıldı. Allah rızası için yapma ya. Ben şuradan vurdum. Ali Ustam arabamın ağzına sıçıldı. Yaparsın inşallah ya. Dur lan şuradan dönersin. Aa vallahi öldüm. Ali Usta. Ali Usta buradasın. Ali Ustam. Ali Ustam benim yerim burası biliyorum. Ali Ustam arabayı yine aldım. Çıktık arabadan GTA 5. Abi benim götümü de tanıdı. Lo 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 lo. Götümü tanıdı. Bana ne diyor? Lo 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 lo.
İbrahim aradın mı Belinay'ı?
Arıyorum dur. Vallahi kayıtta. Dur çıkayım dur.
Çabuk, tavuk yanacak çabuk.
Kayıttan nasıl çıkıyorum?